Merhaba, Macrocenter'a hoş geldiniz. Bugün sizlere leziz bir tarifim var. Antep fıstığı, Dubai çikolatası furya devam ederken ben de durmadım. Antep fıstığı ezmesiyle şahane bir kurabiye yaptım. %70 Antep fıstığı içerikli bir ürün kullanıyorum. Alışverişime bununla başlıyorum. Son olarak da bitter çikolatamı alıp alışverişimi tamamlıyorum. Şimdi tarifimize başlamaya Macrocooks mutfağına gidelim. Antep fıstıklı ve bitter çikolatalı kurabiyelerimizi yapmak için önce oda sıcaklığındaki tereyağımızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine toz şekerimizi de ilave edip karıştıracağız. Krema kıvamına gelene kadar karıştıracağım toz şekerimle tereyağımı. Toz şeker tereyağı karışımımız beyazladı. Krema kıvamına geldi. Şimdi yumurtamızı ekliyorum. Şimdi kuru malzemelerimi ilave edeceğim. Unumu ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilin. Lezzetleri dengelemek için bir tutam tuz. Tekrar çırpacağım. Sıra geldi kurabiyemi mükemmel yapacak malzemelerime. Fıstık ezmemi ekliyorum. %70 kullandığımı söylemiştim. Kavrulmuş kadayıfımı ekliyorum. Ve son olarak da küçük parçalar halinde doğradığım bitter çikolatamı ilave edeceğim. Spatula yardımıyla alt üst ederek tüm malzemeyi hamuruma yedireceğim. Tüm malzemeler hamura karıştı. Hamurum homojen bir hal aldı. Şimdi artık şekillendirmeye geçeceğim. Hamurumu bir dondurma kaşığı yardımıyla şekillendireceğim. Oldukça büyük bir tane seçtim çünkü kurabiyelerimin biraz iri olmalarını istiyorum. Tepsime aralıklı olarak yerleştiriyorum. Elimi hafifçe ıslatıp kurabiyelerimin üzerine elimle hafifçe bastırıyorum. Kurabiyelerimi pişirmek üzere 180 dereceye önceden ısıttığım fırına gidiyorum. Kurabiyelerim 180 dereceye önceden ısıttığım fırında 12 dakika piştiler. Tepside 10-15 dakika kadar da soğuttum. Şimdi artık son dokunuşu yapacağım. Her birinin üzerine bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi süreceğim.
Ve üstlerine kavrulmuş tuzlu fıstıktan serpiştireceğim. Antep fıstıklı ve bitter çikolatalı kurabiyelerimiz hazır. Tarifi deneyenlerden yorumları bekliyoruz. Hepinize afiyet olsun.